Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım. Bugün dışarıdan sesler gelebilir. Bundan dolayı sizden çok özür diliyorum çünkü hava çok sıcak. Bolu'da bile hava 31 derece yani. Bolu normalde Karadeniz bölgesinde ama 31 derece. Bundan dolayı sizden özür diliyorum ses geliyorsa. Balkonda çekiyorum çünkü bu videoyu ve ilk videom PUBG videom. Biz kill kasmaya oynamayacağız. Rank kasmaya oynuyorum. Çünkü kill kasamayacak durumdayım. Şimdi yeni sezon geldiği için herkes oynuyor. Çok da güzel. Sen orayı lootla, ben üst kata gidiyorum.
Hiçbir yok.
Tamam. Tamam canım. Adam. Al. Hayır, 3 mermim var. Evet.
Benim de yan dürbünüm zaten.
Kızların hepsi videoyu izliyor. Sen burada bana bir şey mi vermiyorsun ya?
Yan dürbün verirsin ben sana.
Ya oğlum yani dur bir ne yapacaksın ya? Hiçbir halt yarar. Ben geliyorum senin yanına.
Ben pusuyorum.
Pus baba pus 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 baba pus. Lazerli gibi yap. Evet, bundan da Lazerli'nin kanalını da sağ üstte bulabilirsiniz. Lazerli oyun oynayın. Yine oyun oynarız uşaklar. Arkadaşlar bunu kardeşimle çaktırmayın, tamam mı? Evet. He he he. Allah Allah, kardeşim düşmüş. Neden acaba? Bunu kardeşimden bahsetmeyin. Neden böyle bir şey yaptığımı da bilmiyorum. Evet, canım istedi herhalde.
Benim canıma ne oldu?
Bilmiyorum. Ben bir şey yapmadım yani. Ben seni kaldırdım ama.
Ha, biliyorum.
Demek ki. Ama adam da gözükmüyor.
Demek ki kaçtı.
Bakayım. Birazcık atraksiyon olsun. Evet. Aa, ne yapıyorsun? Bak bir o arabaya bakalım, dur. Ben bakayım.
Aa, adam var.
Bu daha iyi. Nerede?
Şu ağacın orada.
Öldürdün mü?
Öldürdüm. Bot da büyük ihtimalle. Çünkü botlar takımlı girmiyor. Tek giriyor. Müthiş 4x buldum.
Çalmış. Evet, hadi gidelim. Hadi bin.
Tamam. Drop'a git.
Aa, şurada da bir tane adam var. Sık. Sık. Önümüzde. Evet, ben öldürdüm. Bunun loot'u benim.
Tamam, al lütfen.
Hiçbir şey yok.
Tavası var mı?
<laughs>
Abi 556.
La oğlum 506 liram çaldı.
Tamam.
Tamam hadi kullan kullan. Hadi ağlama hadi. Hadi bin.
Hadi drop'a git. Drop zamanı.
Drop kesici.
Dur dur. Aa, araba var. SKS ile daldım ben.
Ben de şuradaki evlerin oraya doğru gideyim. Orada adam mı vardı?
İki kişiler.
Ha.
Hı hı.
Sıkıyor musun?
Evet. Bizi fark etmediler. Buggy yerindeler. Herhalde lastiğini patlattı.
Buraya doğru Kuzey sana doğru geliyorlar. Pus. Sana doğru mu geliyorlar mı? Uzak.
Ben de buradalar. Ha bayıldım. Bayıldım bayıldım bayıldım. Bayıldım bayıldım. Arkanda adam drop'un orada. Beni kaldırabilir misin?
Kaldırırım.
Kayaya geliyorum kayaya.
Dur buraya. Gelebilecek canım var mı?
Var var. Nereye geleyim?
Dur şu adamı bayıltayım bari.
Buradayım. Nereye?
Şu evin, arabanın oraya gel.
Aa,
Mı?
hayır.
Oh.
Kitim mitim var mı?
Var.
İyi. Arkadaşlar son anda da kurtardık kardeşimi. O atlayış var ya, oraya bir efekt koyabilsem. Yani sırf bu video için öğrenebilirim. 6x'leri de varmış.
6x sen kullanacak mısın?
Hayır al.
Hı.
Canım.
Al.
Senin emeğin de çok büyük. Bıraktım yere. Herhalde ya.
Yok bakmıyorum. Zaten bütün iş herhalde bu adamda.
Dur dur.
Kar 98'i varmış.
Ben alayım onu.
Tamam ben sana 6x vereceğim.
Tamam ver canım.
Hı. Gelemez herhalde. Ama şuradan bir şey alırsam, ha holo varmış. Holoyu ben alayım.
Dur bir dakika, şunu atayım, şunu da atayım.
Al sana 6x bırak.
Şunu da atayım, şunu da atayım.
6x bıraktım abi.
Aldım canım. Evet şu 7.62'leri de aldığıma göre. Şunları bırakayım bari.
Bunlar drop'u ne yapmışlar?
Belki hala alamamışlardır.
Şuradaki benim öldürdüğüm yere gitsene.
Nerede o?
Burada. Solumuzda.
Konumu işaretle. Hah.
Ben de konum işaretleme açık değil ki bu hesapta.
Bakayım. Bunda da bir şey yok.
Aa 3x aldım mı? 3x bana versene ya.
Al verdim.
Aa adam var.
Nerede?
Yanımızda ben alırım bot bot. Vuramıyorum. Abi şurada da drop.
Tamam.
6x'i ben alayım.
Al.
Aa adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Öldürebilecek misin?
Bilmiyorum yerini. Ama haritadan gördüğüme göre şurada.
Ben de gördüğüme göre orada.
O bayağı sıkıyor. Şöyle benim canım az.
Vurdum sana.
Şuradan cover al.
Bu sen.
Tamam ben canımı topluyorum. Sana senin de canın acı.
Ya ben de 6x. Oo, düşüyorum. Nerede lan bu adam? Videoda rezil olmayayım ya.
Aa gördüm.
Nerede? Konum işaretli. O seni vurdu. Pus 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 pus.
Canı acımış olmalı.
Pus.
İnceden görüyorum böyle.
Nerede? Konum işaretli. Ha. Sen açık değil.
Adam burada cover aldı. Rushlıyoruz.
Tamam. Cover ne?
Yani saklanıyor.
Ne tarafta? Yer belirt.
Bekle ben seni götüreceğim.
Yer belirt yer. Ben rushladım bile.
Of, Groza.
Başka.
Bir şey yok.
Ha, bin. Bin.
Tamam. Şimdi öbür drop'a git.
Şu arka taraftan geçeceğiz. Bir dakika.
Drop'a git, drop'a git. Oğlum adamın arabanın zaten canı az. Oğlum direkt patlarız. Diğer drop'a git. Ha, sola da bir drop düşüyor.
Yok.
Dur burada. Burada dur. Burada dur, dur, dur.
Bunu bana.
Ne var?
Avuk.
Tamam. Al. 556 attım sana.
Allah yanlış silah aldım. SKS'yi aldım. Aha biri var, biri var, biri var.
Alabilecek mi? Nerede?
Bilmiyorum.
Kuzey ölme. Arabayla kaç. Kaç, sen beni bırak kaç. Bırak kaç.
Sen bin bin bin.
Arabayla uzak.
Kaçıyoruz buradan. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Acil.
Tamam hadi kaç. Git git git. Uzaklaş buralardan. Nereye gidelim biliyor musun? Böyle biraz daha şu taraflar olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir de. Git. Böyle dıştan dıştan gidelim ki hayatta kalabilelim. Bak şuradaki taş mesela çok çabuk. Şuraya.
Drop var.
Nerede?
Aha adamlar önümüzden geçiyor. Arabayla öyle değil.
Bak.
İşaretle.
Oradaki evlerin oralar göre eğilerek gel. Yavaş yavaş.
Neredesin sen?
Şu yandaki taşa gel. Tamam mı? Taktiksel oynayacağız.
Buraya mı geleyim?
Evet. Bak buradaki taşa.
Sen bayağı ilerlemişsin. Ben araştırıyorum.
Evet işte. Yavaş yavaş eğilerek yürü.
Sisleyeyim mi?
Hayır. Yerimizi belli edersin. Bir taş ya da ağaç bul. Tamam mı?
Ev de var. Belki bunlar evi çok kötü.
Aha buldum.
Nerede?
Şurada.
İşaretle.
Açamadım. Aha ben görüyorum adamı. Aha öldürdüm. Öldürdüm.
Helal lan sana.
Öldürdüm.
Çalsan da kilimi helal. Öldürdüğüne göre diğerleri
Başka bir takım.
aynen.
Benim şu sağ sola eğilim.
Bana yardım et.
Ha, benim şu sağ sola eğilimi açmam gerek.
Oo. Maşallah adamda Groza varmış.
Ha.
Bu saatten sonra şey o bir işime ay şey bir işime yaramayacak Kar 98 sonuçta. Bunları at. Şunu da at.
Ben şu oradaki drop'a gidiyorum.
Şunu da at. Gitme.
Ne?
İşte.
Adamlar bu tarafı göremiyor. Aha adamı gördüm.
Nerede?
Burada.
Alabilecek durumda mısın? Pus. Bekle beni.
Arkasına saklanıyor.
Ne tarafta? Yön belirt.
O bak ağaçta.
Ha gördüm. Bana sıktı, beni öldürdü. Kuzey alırsın onu be. Pusmayı unutma. Pusuş pusuş. Beni kaldırabilecek durumda mısın?
Hı. Adam gördüm.
Nerede?
Şurada. Biraz daha şöyle gel. Kaldırdım.
Tamam Kuzey.
Ben
Ne tarafta?
şöyle göstereyim.
Ha, o yönde mi?
Hı hı.
Yani bizi vurma açısı yok şu an.
Vurabilir aslında. Ama cover aldı adam. Oturalım mı?
Hayır. Win almamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o atladığımız yerin kill için olmadığını anlamış oldunuz demek ki. O nerede?
Adam görüyorum. Adam yola doğru geliyor.
Yol doğru mu geliyor?
Hı hı. Yola doğru geliyor. Yerde yatarak.
Ne oldu? Çıkıyor. İnsanlar yardım etmeliyiz. Yani siz de rank kasmak istiyorsanız benim gösterdiğim yere atlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Adamın M762 DP'si varmış.